Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle kanalımın fragmanını çekiyoruz. Evet. Nasıl bir girişse bu. Evet arkadaşlar, kanalımla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Kendimle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Sosyal medya hesaplarım falan filan her şeye değineceğim. Videoyu ama kısa tutmaya çalışacağım. Kanalla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Kapaktan da gördüğünüz üzere kanalım Minecraft kanalı olacak ama tabii ki de sadece Minecraft çekmeyeceğim. Birkaç tane daha oyun var aklımda. Ee, kanalımda arkadaşlar e, ne sıklıkla video atacağım sorusu olabilir. E, ne sıklıkla atacağım? Ben sekizinci sınıfa gittiğim için e, sınav var. Sınav hazırlığı falandı filandı. Yani herhalde haftada iki kere falan atarım. E, tabi bu yazın falan için geçerli değil. Yazın ben hayvan gibi atarım galiba. Galiba tabi. Yani internetle ilgili de sıkıntı olabilir. Hiç emin değilim. <clears throat> Ee, onun dışında arkadaşlar e, ne serisi oynayacaksın sorusuna da cevap vereyim. Hexxit çekiyorum arkadaşlar. Ee, e, bir tane adını unuttum. Server buldum. O serverdan oynayacağım. İşte Skyblock, Egg Wars, Bed Wars, Hunger Games. Hangisini isterseniz. Neredeyse hepsini oynarım. Ama e, benim aldığım hesabı aldığım zaman bir sıkıntıyla karşılaştım. Hypixel ve Mineplex gibi serverlara giremiyorum. Banlıyım o serverlarda. Yani tanıdığımdan almıştım da server hesabı. O banlanmış, o yüzden <clears throat> Mineverse'e falan giriyorum genelde. Orada çok fazla kişi olmuyor. Bilmiyorum. Ona da cevap vereceğim zaman gelince. Ee, kanalımda arkadaşlar <clears throat> ya nasıl söyleyeyim? Heyecan yaptım ya. <laughs> Ya vallahi iki tane video attım. Hiçbir videoda heyecan yok. Fragmana gelince heyecan yaptım. Bu resim niye bu kadar dandik ya? Neyse. Kendimle ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Adım Asrın Mete Uçar. Ee, sekizinci sınıfa gidiyorum. Yani on dört yaşındayım. Ee, başka ne söylesem kendimle ilgili işte ne bileyim yani bir yetmiş bir insanım yani. bir yetmiş boylarında elli altmış kilo olan bir insan. Yani normal bir fizik yapım. <laughs> Yani bunlar pek sizi ilgilendirmez tabi de. Yani kendimle ilgili ne bilgi vereyim hiç bilemedim ya. Neyse. Ee, şu an bir tane web sitem var arkadaşlar. Oyunları tanıttığım, işte araştırarak yaptığım. Şu an ünlü diyebileceğim kadar kişi giriyor. <clears throat> Yani günlük bir dört beş görüntülenme alıyorum. Öyle işte. Yani oyunları tanıtıyorum. Hepsinin linkini büyük ihtimalle aşağı atarım ben. Facebook sayfam var arkadaşlar. Onu da çok geç kurmadım. O da yakın zamanlarda açıldı ama kanalımla ilgili her türlü haberi orada paylaşıyorum. <clears throat> İşte video geleceği zaman işte videoları da orada paylaşıyorum. Ee, her şeyi ama her şeyi orada paylaşıyorum. En çok girdiğim <clears throat> yer orası. Hani web siteme bile daha az giriyorum.
Onun dışında bir de Twitter hesabım var. Ee, Twitter hesabımda da videolarımı atıyorum. <clears throat> Onun dışında işte challenge için falan filan ileriki zamanlarda da kullanacağım. Şu an benim için gerçekten ama Facebook sayfamı takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü hani Facebook sayfası bizim toplanacağımız yer olacak. Hani işte tüm beni seven insanlarla toplanacağımız yer olacağı için benim için çok önemli. <clears throat> Aynı zamanda tüm duyuruları, haberleri, bilgileri orada yapıyorum. Mesela şu an girdiğiniz zaman kanalımın fragmanı ile ilgili bir açıklama yapmıştım ben. Görebilirsiniz direkt. İşte öyle arkadaşlar, yani çok kapsamlı konuşmayacağım çünkü zaten göreceksiniz her şeyi. Ben de çünkü henüz bir yol sapmadım. Sadece Hexxit çekiyorum şu anda. Bir tane elimde Skywars var. Onu da büyük ihtimal yakın bir zamanda atarım. Ee, bunu atacağım tarih ne zaman olur? Ee, galiba birazdan atarım. Yani dört Şubat oluyor. dört Şubat'ta Hexxit bölüm üç gelecek. Gelebilir diyeyim. Kesin bir şey söylemiyorum. Gelebilir arkadaşlar. Ee, <clears throat> dediğim gibi beni Facebook'tan, Twitter'dan, web sitemden takip edebilirsiniz. Ee, umarım güzel bir kanal oluruz. Ben de çok mutluyum bu konuda. Çünkü çok fazla hırs yaptım. Çok fazla istedim. Yani bu benim hayalimdi bir zamanlar. Ama şimdi yapabiliyorum. Yani gerçekten çok mutlu edici bir şey bu. <clears throat> Video sıklığı içinde bu senelik yavaş olacak. Yani malum sekizinci sınıf. Ama arkadaşlar ikinci dönem bildiğiniz gibi daha kısa ve hani havalar ısınıyor. Daha güzel geçiyor günler. O yüzden daha kısa sürüyor benim için. Yani bu okul olduğu zamanlar iki video haftada. Yazın ise herhalde bir üç günde bir atarım. Yani bilmiyorum arkadaşlar, internetle ilgili birazcık sıkıntı oluyor. Yani çok fazla internet kullanıyor. Çünkü bir videoyu atmam ortalama sekiz saat falan sürüyor. Yani akşam on ikide koyuyorum, sabah baktığımda hazır oluyor. Yani o yüzden sıkıntı oluyor birazcık. Öyle arkadaşlar, introm falan soracaksınız. Introyu değiştireceğim. Minecraft'ta alakası yok şu an. O benim kanal, en eski kanalımın introsu ve o zamanlar Heroes of the Storm, LoL, Minecraft videoları atıyordum. O yüzden öyle bir intro var. Ee, şimdilik introya zaman bulamadığım için onu kullanıyorum. Ee, başka ne söyleyeyim? Müzik arkadaşlar. Ee, <laughs> bu genel fragmanla ilgili bir şey değil ama üçüncü bölümün müziği yok arkadaşlar. Hani beni takip edenler bilir. Hexxit bölüm üçte müzik olmayacak. Çünkü ben Hexxit bölüm üçü e, önceden editlemiştim. İkinci bölümde telif hakkı ile ilgili bir sıkıntı çıktı. E, ikinci videomun son müziği o yüzden yok. Onu kaldırdım sonradan, herhangi bir sıkıntı olmadı. Sadece uyarıydı. Uyarı gelmişti.
Öyle arkadaşlar, o yüzden de bu üçüncü videoda çok fazla telif hakkı yiyebilecek müzik vardı. Hepsi orijinaldi. Ben bunu bilmiyordum tabi. Ee, o kadar. Şimdi onu yeniden hazırladım. Müziksiz koydum. Uğraşamadım çok fazla. Ama diğer bölümler müzikli gelecek. Evet arkadaşlar, e, beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. E, sizden tek bir ricam var. Beni sosyal medyadan ve web siteden takip edin arkadaşlar. E, ben çok fazla yapıyorum bunu. Web sitemde paylaşıyorum. İşte Facebook'ta, Twitter'da, her yerde paylaşıyorum ben YouTube'un YouTube kanalımın e, adresini. Hani YouTube kanalının adresinde de Facebook'ları falan paylaşıyorum. Böyle hepsini birleştirmeye çalışıyorum. Öyle arkadaşlar, umarım beğenirsiniz kanalımı. Bu benim için gerçekten çok çok mutlu olurum yani. İyi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.